Herkese merhaba. Ben Gözde İncekara Durak. Zonguldak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde İngilizce öğretmeniyim. İşte bu projede birlikte çalıştığım öğrencilerim.
Merhaba, ben Poyraz Ali. Zonguldak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Bu projede yeni şeyler öğreneceğim.
Merhaba, ben Abdullah. Zonguldak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Bu projede herkesle iletişim halinde olacağım.
Merhaba, ben Eren. Zonguldak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Bu projede olmaktan mutluyum.
Merhaba, ben Efecan. Zonguldak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Bu projede yer almaktan memnunum.
Merhaba, ben Taha. Zonguldak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Bu projede öğrendiklerimi paylaşacağım.
Merhaba, ben Atıl Yiğit. Zonguldak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Bu projede yaratıcı çalışmalar yapacağım.
Merhaba, ben Ahmet Arhan. Zonguldak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Bu projede işbirliği içinde çalışacağım.